Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı taze fasulye yemeği yapıyoruz. Tamam, malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Yarım kilo taze fasulye şöyle pazardan taze taze aldık. Sonrasında bir adet soğanımız var şöyle. iki adet domatesimiz var. Sonrasında bir yemek kaşığı domates salçamız. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var, bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Bir kupa kadar sıcak suyumuz var. Şöyle zeytinyağımız var. O zaman ne duruyoruz? Hemen bu güzel yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu yemeğe açıkçası salçayı çok yakıştırıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Zaten şu an domateslerde de çok güzel bir tat yok. O yüzden de salça katıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız gerçekten çok lezzetli oluyor. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum size. İsterseniz bu şekilde fasulyenizi doğrayabilirsiniz. Biz şöyle özenli özenli doğradık. İsterseniz de direkt kırabilirsiniz. O zaman şimdi gerçekten başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ben soğanını ve zeytinyağını attım arkadaşlar. Öncelikle soğanımızın pembeleşmesini bekliyorum.
Evet, zeytinyağlı taze fasulye yemeğimiz servise hazır. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlarınızda bekliyorum. Gerçekten bu yıl e, ilk defa yaptım ki biraz fiyatı da yani artmış. Yarım kilosunu ben yirmi T L'ye aldım. Gerçekten en sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Çok ama çok seviyorum ve bu şekilde seviyorum. Yani o bir yemek kaşığı salça o kadar lezzet katıyor ki anlatamam. O zaman artık videomuzu da kapatalım. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.